Mavişim gidiyor, mavişim gidiyor dedim.
doksan üç yaşındaki Saffet Cansal ve eşi Mavişim ismini koydukları bin dokuz yüz doksan üç model Tofaşlarını gözyaşlarıyla uğurladı.
Ya, araba hastasıyım ben. Binmekten zevk almıyorum, bakmaktan. Garajda hiç yağmur, kar bir şey görmez o. Arabam benim. Çok güzel baktım. Fatih kardeşe hayırlı olsun.
Sağ ol abi dedem benim. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın, teşekkür ederim teyzem.
Kazasız belasız. Değeri o değildi ama verdik gitti. üç yüz otuz güle güle kullansın. Değeri o değil onun. dört yüzün değeri. Tabii canım bilmem çok otobüs, kamyon, minibüs hepsi oldu. beş altı tane oldu araba. Başkaydı o. Bundan bir arkadaş gibiydik ya. Evet ya konuşuyorduk. <laughs>
Ben ağladım.
Sert sert gitme aman.
Heh.
Ha ya havada.
Yavaş, evet.
Şüpheleniyorum bunu, Allah korusun.
Tamam. Amca sen bunu sıfırdan belli atıyor değil mi burada depoda?
Tabii tabii tabii.
Hiç bilmiyorsun. Burada kalıyor.
Yağmur görmeyecek değil mi sen de?
Evet, yağmur görmeyecek.
Hı.
Kar dolu, hiçbir şey görmedi.
Tamam. Görmedi görmedi.
Seni de görmedi hiç.
Bunun eşi yok Keles'te.
Gün görmesin diye burada örtüyordun üstünü ben.
Zaten bir hafta sonra battaniyesini çekecektim içeride.
He.
Yani böyle.
Ha, orada kalacaktı araba.
Ya tabii.
Eyvallah amcam, sağ olasın.
Burada alan arkadaş da çok değerli bir arkadaş. Bunda garajı varmış. Dedim ki satacaksan alma. Yok bineceğim dedi. Zaten yeni evlenmiş. İyi oldu yani. İyi yere gitti. Bakımlı yere gitti yine. Telefon açıyor geçen gün akşam. Mersin'e varmış. Telefon açıyor güzelce geldim diyor.
Bismillah.
E, tabii ağladı.
Ağladım. İstediğimiz yere gidiyorduk deden, yani oraya gidiyorduk, on beş gün duruyorduk. Ma şeyleri geziyorduk, şehirleri, her yeri geziyorduk.
Beş senedir, beş senedir bilmiyorum, bilmiyorum artık.
İstanbul'a gidiyoruz, e, orada dostlar oralara gidiyoruz, oturuyorduk, konuşuyorduk.
Geçen sene, geçen sene Baraklar'a kadar gittim. Bursa'ya son defa gidem geldim dedim. Olmadı. Refleksler bozulmuş. Geri geldim koydum yine yerine. Beş senedir bilmiyorum arabaya.
Arkası güneş görüyordu, götürüyorduk, çarşafı örtüyorduk.
Güneş lekesi yapmasın diye bat battaniye kapatıyoruz üstüne.
O ama mama,
Oo, ben yıkıyordum, o guruluyordu.
Mavişim ismini kim koydu?
Kendisi, kendi, kendisi.
ben koydum. Mavişim gidiyor, mavişim gidiyor dedim.
<laughs> Ama çok sabırlıdır, çok. Osmanlı gelini bu. Eski gelinlerden, evet.
Maşallah.
Çok İstanbul'a gittik, nereler durlar hocam.
Her yere, her yere. Ha, misafirler Edirne, Meriç. Kir, kiracımız vardı burada.
Edirne, Meriç.
Kullanamıyorsak vereceğiz. İyi yere gitti. Memnunum, boş ver. Teşekkür ederim. Sağ ol.